Merhaba arkadaşlar. Amine biz nereye geldik? Markete geldik. Amine şimdi buradan istediğini seçecek. Bakalım Amine ne alacak? Amine ne alalım sana? Bak burada sakız makinesi var. Şekerler var. Karpuzlu şeker, çilekli şeker. Hangisini alalım ya? Bak, aa, motorlu baksana. Bak, o bir sürü. Amine bakalım ne istiyormuş. Amine ne istiyorsun?
Ben de benim
Evet, bakın çocuklar, Amine'nin aynısından vardı biliyor musunuz bundan? Amine'nin bundan vardı. Amine sana ne alalım? Seç bak. Aa, karpuzlu şekeri seçti Amine. Bakayım karpuzlu şekerine. Bakayım bakayım. Hii, çok güzel. Al tut bakalım. Aa Amine ama bu kırık. Dur değiştirelim, sana sağlam şeker alalım. Amine. Karpuzlu şeker. Al bakalım. Gel bakalım burada neler varmış Amine. Bak bak bak. Burada ağızda patlayan şekerler var. Amine'ye bir tane çilekli alalım. Kolalı alalım. Başka bir de meyveli alalım. Amine muzlu da ister misin? Amine'ye bir tane de muzlu alalım. Bir sürü patlayan şeker. Bunları ağzımıza atacağız ve patlayacak biliyor musun? Bakalım bakalım başka neler varmış. Amine yeter mi? Yeter mi? Şimdi bunların parasını ödeyip çıkacağız biz. Parasını ödeyelim açalım, tamam mı? Amine gel gel. Amine niye ağlıyorsun?
Hadi çekme bizi.
Çekeceğim seni.
Çekme.
Ne istediğini söyler misin bana? Ne istiyorsun? Amine ne istiyorsun? Amine bak burada iki tane halley var. Biri benim, biri babanın.
Tamam.
Amine kendi hakkını yedi, Amine yok. Ama Amine yedi çocuklar, bakın biri benim, biri babasının. Amine kendi hakkını yedi. Amine yok. Hii, kum attı bize Amine. Amine sen halley mi istiyorsun? Gel yanıma bakayım be. Bir yanıma gelir misin? Gel. Bak şimdi. Bak Amine burada iki tane var ya. Bunlar kimin? Söyle bakayım.
Benim.
Biri Amine'nin, diğeri kimin?
Ee, bu benim.
Tamam, biri senin, diğeri kimin?
Babana.
Ee, benim yok.
Benim de sen de başlayın.
Ben yemeyeyim mi?
Sen de ye.
Neyle yiyeceğim? Benim yok birisi.
Sonra benimkini de yiyecek.
Aa, seninkini mi paylaşacağız? Hadi gel otur bakayım, vereyim be. Otur.
Gel.
Tamam, şimdi biri Amine'nin arkadaşlar. Biri de ay açılmadı ya. Amine açılmıyor. Ha açtım. Bakın. Şimdi bunun biri Amine'nin.
Al bakalım. Al bakalım. Kız alsana ya. Aa. Aldı. Ay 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 aldı. Hadi ye bakayım, afiyet olsun. Nasıl tadı? Güzel mi? Ben yemeyeceğim, sen ye. Benim hakkımı sen ye, tamam mı? Bu da babanın ama bunu yemek yok, tamam mı Amine? Tamam mı? Tadı güzel mi Halleyin? Beğendin mi? Hayır, o babanın. Bak babasınınkini almaya çalışıyor. Ben en iyisi bunu saklayayım. Ben bunu saklayacağım. Amine hayır, Amine hayır. O babanın. Oturur musun hemen? Hemen otur bakayım. Sen kendi elindekini ye, tamam mı? Tamam mı? Duymadım. Seni seni seni. Seni uyanık seni. Bak babasının hallerini almaya geliyor. Sakladım ki alamazsın. Alamazsın, alamazsın, alamazsın. Sakladım. Sakladım. Otur bakayım. Otur hemen kendi hallerini ye bakayım. Hadi. Hadi. Çok gülüyorsun ya. Aa, bakın Amine nasıl gülüyor böyle. Ben en iyisi gideyim de şu halleyi babasına vereyim. Babası yesin. Yoksa Amine yiyecek. Uyanık Amine yiyecek.
Çocuklar, Maşa ve Koca Ayı'nın çok uykusu gelmiş. Hadi hep birlikte Maşa ve Koca Ayı'yı uyutalım. Gel bakalım Maşa. İlk önce ayakkabılarını çıkartalım. Sonra yatağımıza yatalım. Gel bakalım Maşa. Sen burada yat. Koca ayı da yanında yatsın. Hadi bakalım. Yatın bakalım güzelce yatağınıza. Ben şimdi sizi sallayacağım. E, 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 e. E, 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 e. E, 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 e. Çocuklar, Maşa ve Koca Ayı uyudu. Şimdi onların üstünü örtelim. Üşümesinler. Onlar uyurken biz de mutfakta yemek hazırlayalım. Bakın burası benim mutfağım. Tencerem, bardaklarım, çatallarım ve kaşıklarım, sebzelerim. Burası da benim aygazım. Maşa ve Kocayı güzel domates çorbası yapalım. Tenceremize aygazımızı alalım. Kapağını açalım. Sonra domatesimizi doğrayalım.
Domatesimizi de keselim ve tenceremizin içine atalım. Biraz da su ekleyelim. Biraz tuz atalım. Kapağımızı kapatalım. Aygazımızın altını açalım ve domates çorbamız pişsin. Domates çorbamız pişerken Maşa ve Koca'ya bakalım. Uyanmışlar mı?
Maşa, kocayı inanmıyorum. Ne oldu size? Aa, ateşiniz çıkmış, cayır cayır yanıyorsunuz. Aa, ne yapacağız şimdi? Sizi iyileştirmemiz gerekiyor. Hemen Doktor Amine'yi aramam lazım. Telefonumla Doktor Amine'yi arıyorum. Alo Doktor Amine. Maşa ve Kocayı'nın çok ateşi çıktı. Bize gelir misiniz? Hemen iyileştirmeniz lazım. Tamam, bekliyoruz biz şimdi sizi. Maşa, Kocayı bak kapı çaldı. Sanırım Doktor Amine geldi. Hemen kapıyı açayım. Doktor Amine hoş geldin. Maşa ve Kocayı çok hastalandı. Hemen muayene eder misin? Maşa ve Kocayı çok hastalandı. Muayene eder misiniz?
Evet,
Gel bakalım. Bakın buradalar. Bak doktor hanım. Çok ateşi var. Bakın. Ya ben bunları uyutmuştum. Yemek hazırlarken ateşlenmişler. Ne yapacağız şimdi doktor hanım?
bana yardım edeyim.
İyileştirir misiniz?
Ben yardım edeyim.
İyileştirin doktor hanım. Hadi bakalım.
Tamam. Nerede çocuklar?
Doktor hanım iyileşecekler mi? Bakın çok hastalar ya.
Evet.
Ne yapmamız gerekiyor?
Evet. Gözümü çıkartabilirim.
Evet, çıkartabilirsin doktor hanım.
Evet.
Maşa korkmayın, ağlamayın. Şimdi Doktor Amine sizi muayene edecek. Doktor hanım nasıllar, iyiler mi?
Hayır değil ya.
Aa, doktor hanım hemen iyileşti. Çok hastalar. Evet biliyorum doktor hanım. Çok hastalar, iyileştirmen gerekiyor doktor hanım.
Bu deterjanın şeyi hastaya, hastaya bunu içiyor.
Tamam doktor hanım, şurup herhalde. He, şurup veriyor. Doktor hanım sanki biraz daha iyiler değil mi?
Biraz öyle değil.
İ- iyileşmediler mi daha?
Tamam doktor hanım, iyiler şimdi sanırım. Ben bunları alabilir miyim?
Hayır bak yüzü çok kalkıyor.
Evet, birazdan geçecek. Ben şimdi bunları ben ban yaptıracağım ve iyileşecekler.
Aa bak senin de elin.
Evet, bunları şimdi ben ban yaptırıp iyileştirecekler. Doktor hanım çok teşekkür ederim geldiğiniz için, iyileştirdiniz. Amine gel gel. Amine niye ağlıyorsun?
Hadi çekme bizi.
Çekeceğim seni.
Çekme.
Ne istediğini söyler misin bana? Ne istiyorsun? Amine ne istiyorsun? Amine bak burada iki tane halley var. Biri benim, biri babanın.
Tamam.
Amine kendi hakkını yedi, Amine yok. Ama Amine yedi çocuklar, bakın biri benim, biri babasının. Amine kendi hakkını yedi. Amine yok. Hii, kum attı bize Amine. Amine sen halley mi istiyorsun? Gel yanıma bakayım be, bir yanıma gelir misin? Gel. Bak şimdi. Bak Amine burada iki tane var ya. Bunlar kimin? Söyle bakayım.
Benim.
Biri Amine'nin, diğeri kimin?
Ee, bu da benim.
Tamam, biri senin, diğeri kimin?
Babana.
Ee, benim yok.
Benim de sen de başlayın.
Ben yemeyeyim mi?
Sen de ye.
Neyle yiyeceğim? Benim yok birisi.
Sonra benimkinle yiyeceksin.
Aa, seninkini mi paylaşacağız? Hadi gel otur bakayım, vereyim be. Otur. Tamam, şimdi biri Amine'nin arkadaşlar. Biri de ay açılmadı ya. Amine açılmıyor. Ha, açtım. Bakın. Şimdi bunun biri Amine'nin. Al bakalım. Al bakalım. Kız alsana ya. Aa. Aldı. Ay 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 aldı. Hadi ye bakayım, afiyet olsun. Nasıl tadı? Güzel mi? Ben yemeyeceğim, sen ye. Benim hakkımı sen ye, tamam mı? Bu da babanın ama bunu yemek yok, tamam mı Amine? Tamam mı? Tadı güzel mi Halleyin? Beğendin mi? Hayır, o babanın. Bak babasınınkini almaya çalışıyor. Ben en iyisi bunu saklayayım. Ben bunu saklayacağım. Amine hayır, Amine hayır. O babanın. Oturur musun hemen? Hemen otur bakayım. Sen kendi elindekini ye, tamam mı? Tamam mı? Duymadım.
Seni seni seni. Seni uyanık seni. Bak babasının hallerini almaya geliyor. Sakladım ki alamazsın. Alamazsın, alamazsın, alamazsın. Sakladım. Sakladım. Otur bakayım. Otur hemen kendi hallerini ye bakayım. Hadi. Hadi. Çok gülüyorsun ya. Aa, bakın Amine nasıl gülüyor böyle. Ben en iyisi gideyim de şu halleyi babasına vereyim. Babası yesin. Yoksa Amine yiyecek. Uyanık Amine yiyecek.